Gamet bulma, bağlı genlerde gamet bulma ile ilgili şu soru. Gördüğünüz gibi şekilde 3 tane kromozom verilmiş. F, G, N, işte büyüklüğü küçüklüğü, B, küçük b ve homozigot CC. İşte diyor ki genlerin kromozom üzerindeki dizilimi yukarıdaki gibi verilmiştir. Kromozom üzerindeki dizilimi şekildeki gibi olan canlıda mayoz bölünme ile gamet oluşturmaktadır. Mayoz sırasında %16 ihtimalle crossing over gerçekleştiği bilinmektedir. Buna göre bu gametlerin oluşma olasılığı F büyük G N B, yani bu bakın C hariç hepsi zaten C'deki şekilde gördüğünüz gibi ikisi de homozigot halde. Homozigot halde diyelim, yani baskın ve çekinik. Gamet oluşma ihtimali X ile Y dediği de F küçük G N B C gametinin oluşma ihtimali Y. Hangisine doğrudur demiş. Cevap işte C şıkkı oluyor. 21 ile 2 nereden geldi ve 23 nasıl oluştu? Y nasıl 2 oldu? Şimdi onu söyleyeceğim. Şekildeki 3 kromozom çifti, 3 tane kromozom çifti var. Bakın burada görüyoruz. 3 kromozom çifti var. Bu her bir çubuk birer kromozom olmuş oluyor. Karşılıklı olarak da alel genlerde mesela büyük B ile küçük B alel genler ama birbiri nasıldır? Biri büyük biri küçük olduğu için heterozigottur. Yani 3 kromozom çifti, 6 kromozom, her bir çizgisi bir kromozom, 2 tane kromatit var ya. 6 kromozom mayoz bölünme sonucu oluşacağı için bu 6 kromozom oluşacak. 5 tane de karakter var. Karakterler nedir? Harflerle sembolize edilir. F, G, N harfi birer harftir. B ve C harfi nedir? Birer harftir. Bakın burada çözümü altta yazdım. 6 kromozom var diyoruz o yüzden mayoz bölümü olduğu için. 5 tane harf var. Her bir karakterde 5 harf. Burada crossing over'lı olanları ve crossing over'lı olanlar kaç tane? Crossing over'lı olanlar %16 ya. %16'sı crossing over'lıysa 100'den 16'yı çıkardığımız zaman geri kalanı 84 crossing over'sız olmuş oluyor. 84 bölü 4 o da yüzde 21. İki tane de diğeri olduğu için 23 olmuş oluyor. Crossing over'lı olanlarda bakın harfler büyüklü küçüklü olanlar. Çünkü heterozigot olmak zorunda ki crossing over olsun. Bir de şöyle bir kural var. Bağlı genler eğer crossing over var diye deniyorsa o zaman bağımsız kabul edilir. Crossing over'lı olanlar bu şuradaki harfler F, G, N, B, C harfleri gamet oluşma olasılığı X'tir ya. Biz burada bakıyoruz. X Şimdi bunların F'ler ikisi de büyük. Homozigot. Ondan sonra bakın C'ler homozigot. İkisi bizim sorumuzdaki harfler şu şekilde. Her birisi bir gametin üzerinde. Crossing over olduğu zaman 6 kromozom, 3'ünde heterozigotluk durumu var. O yüzden 2 üzeri 3 diyoruz. 2 üzeri 3'ten 8 gamet oluşur. Crossing over olma ihtimali dediği için bize %16'yı zaten vermiş. 2 üzeri 3'ten 8 gamet, %16 crossing over ihtimali var. O zaman nedir? 2 kere 8 16, yani her bir gametin %2 ihtimali var. %2 yani Y olmuş oluyor. Bakın Y'de ne diyordu? F küçük g, yani diğer taraftaki heterozigot olmasını sağlayan karşılıklı olarak bulunduğu zaman bu şekilde. Bakın sorudaki F G N B B B G ve N üçü crossing over var. O yüzden 2 üzeri 3 dedik, 8. Crossing over'lı olma ihtimali 16 idi. 8'inden 16'sı ise ikişer düşüyor diyoruz. %16 %100'den 16 crossing over'ları çıkardığımız zaman geriye ne kalır? 84 kalır. O 84 olan da diğer iki tanesi. Yani homozigot olan ne var burada? F'ler ve C'ler var. Zaten geriye G, GNB, GNB harfleri crossing over'lı üçü. Bakın yanında artı var. F ve C ise crossing over'sız. %84'lük kısımdan 10, işte bu crossing over'sız kısımdan crossing over'lığı çıkardık. 16'sı crossing over'lıydı. 84 kalmış oldu. Bu da işte bu 2 üzeri 2'den 4 tanesi crossing over'sız. 84'ü 4'e böldüğümüz zaman 21 kalıyor. X'in oluşabilmesi için X'te bakın hem F'ler var. F ve C nedir? Homozigottu. GBN ise heterozigottu. Her ikisinin toplamı ne yaptı? 21 artı 2 yaptı. 23. Yani X 23 tanedir. Crossing over'lı olma ihtimali %16, 8 gametle 2, %2 ihtimali buradan bulmuş olduk. Y'yi bulmuş olduk.
Evet, bu şekilde bu soru. Bu da sorunun gerisinin çözümü. Şöyle de şuradan da ayrıyeten neden olduğunu da görebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi unutmayalım.